Vallahi dur şimdi normal açarız ya.
Bir tane normal maç girelim istiyorsan.
Dur bekle, daha şu an kimse gelmiyor.
O zaman.
Bir bekle, bir yayın bir düşse.
O zamana kadar diyorum bir arena girelim mi?
Girelim gel. Kaç puan?
Şu an 2114.
Ben 1200, ben 1223'üm abi ya. Kasamadım hiç.
Abi bu puanları kasan olacak. Sezon 3 ay sürecek. 2 tane FNCS olacak anlatayım.
Ben FNCS'e katılacağım ya. O duyguyu bir yaşamak istiyorum.
Evet. Şeyi alırsın spreyi. FNCS spreyi.
Sprey alınabiliyor.
Hı hı.
Girenlere veriyor da.
Evet, FNCS spreyini alırsın.
Aha bir kişi oldun. Selamünaleyküm o gelen bir kişi.
I try to
Oğlum bayağıdır yayın açmıyordum ya. Aktiflik GG ya. Şimdi geri toplarım ama ben aktifliği.
Evet. Şey hatırlıyor musun? Sizinle squad gelebilir miyim abi akşam? Sizinle squad gelebilir miyim abi akşam?
Yok abi, kafayı yiyecektim ben o çocuk sayesinde zaten.
Emre Kıvırcık. Emre Kıvırcık.
Ay değil mi?
<laughs> Emre Kıvırcık.
Manyak ya o çocuk. Bırakmadı çocuk beni. Hatta hatırlıyorsun bizim o kadar kastım büyümüştü ya, bize stream snipe'lamaya falan gelenler olmuştu.
Evet.
Çok vurmuştum ben. <laughs> Hepsini şerefsiz gibi vurmuştum. Hepsi bana ana avrat diye. Sen Vetros'a küstün mü?
Yani ne diyeyim ki ben buna yorum.
İki kişi oldu yayın.
Öyle gel öyle.
Aktiflik geri dönüyor.
Ben buna yorum yapmayacağım. Yani küstük, küsmedik. Ya konuşmuyoruz ama küsmedik. Anladın mı?
Sen C4'e mi gittin?
Hı?
Elbap'tan ayrıldın mı?
Ama artık onlarla pek takılmıyorum ya. Guzar'la oynuyordum da Guz Alfa ile Trio oldu. Guzar'la oynamıyorum. Verox ile oynuyorum.
Uy.
Artık Verox ile oynuyoruz. Verox Alfa'yı yendi biliyorsun değil mi? Ben sana söylemiştik.
Biliyorum.
Ne açardık ya.
Onda 8 yenmedi mi?
Ben 5 kat söylerim bunu evet. Ya ben bunu 5 yıl unutmam he. Zaten bir tane VS'de oldu yani.
SS almışsınızdır herhalde.
Abi evet aldı. Abi Verox'e hep Vetrox diyesim geliyor ya. Sinirim bozuldu. Dilim kötü.
Benim ne böyle Vetros ve Rox falan aynı şey neredeyse.
Yani hiç benzemiyorlar da. Şey, B ile sıkıntı bence.
Bence benziyorlar ya.
Aa, oğlum C4'e girme seviyorum da pek onlarla oynamıyorum. Onlarla event falan izlerim de yani. Yani genelde şey beni 2 ve 2'leri falan çağırıyor. Yani onlara göre iyi oynuyorum ya. Ben genellikle event şey VS'leri
Abi Vetros'tan şu an çok, yani ben Vetros'u çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Çok para. Oğlum sırf para yatırıyor zaten o. Onu 3 nasıl çaktım lan Vetros'a yalnız.
Bak şimdi koyayım.
<laughs> Vetros'a nasıl çaktım hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
10'a 3.
Oğlum tam mı ya? Oynamayı bilmiyor çocuk.
10'a 3 lan, 10'a 3. Ya ayıp, utan yani.
Oğlum orada bir şey diyesim geldi de yani şimdi ayıp olur diye demedim. Bağırasım geldi.
Deme zaten, boş ver.
Neyse.
Oğlum ya ben hiç şeyi, Vetros'un oynayışını da beğenmiyorum. Çocuk abi bu sezon başladı. Ay 2 sezon önce başladı. Benden fazla skin'i oldu çocuğun neredeyse.
Oğlum bir şey diyeceğim de. Bak Efe dedi ki bana hesap verene 13.500 papel derim. Kaç skin derim? 90 artı 90 derim, benim 75 skinim var abi. Kendi hesabımı versem bile kabul etmiyor yani.
Paşa'ya bak ya. Aptal ya o çocuk, boş ver.
Yani aptal aptal da eğlenceli çocuk yani aslında bakarsan.
Yok be. O çocuğa sır verilmez abi. Sır veren de zaten kabahat var.
Çünkü öyle bahsetmiyorum. O konuda tamam. O kadar da ben de biliyorum da. Yani şeyden bahsediyorum.
O çocuğa bir şey söylemiştim ben. Hatırlıyorum. 5 saniye içinde bütün yedilerde olmuştu.
Şey mi?
Aynen o konu.
Ha, anladım. <laughs>
Güvenerek söylüyorum çocuğa.
Sonra pompa.
Sonra pompa yiyorum ya.
Abi, Efe'ye güvenmemek lazım.
Ben Tolga'da abi Tolg çok toksik bir çocuk ya.
Ama bak eğlenceli.
Çok toksik abi çocuk.
O konuya ben de katılıyorum.
Niye o kadar toksik anlamıyorum. Bir de çok beleşçi, çok dilenci. Aşırı dilenci. Hatta hatırlıyorsun bir kere biz onun Zombars'ına katılmıştık.
O mesela zor geldi.
Çocuk böyle diyordu bana Clash Royale hesabını versene. O kadar Clash Royale hesap dileniyor ya çocuk.
Ben iki oynuyorum.
Puh. Aha! Biri yorum at. Bekle. Gelecek şimdi yorum.
Ben ya.
Çok Yine çok delay var bu arada. Aha, Ekrem Şamıyoruz. S A As. Oynat bakalım.
Şimdi Emre Kıvırcık'ın gelmesi yok mu? Ben bir bu arada ben bir taşıyorum. Şu mantarlardan bilelim.
Abi taşı.
Benim mantarlarım vardı. Onları bastım.
Bizim şeye ihtiyacımız var. Büyük bir Discord sunucusuna ihtiyacımız var ya. Ha, 3 kişi oldu. Birazdan aktiflik. Arkadaşlar like atın da bir şey olsun be.
Yayın bir üstte falan gözüksün, bir şey olsun hadi beyler.
Şu an
Güveniyoruz size.
öyle bir konu olmuyor bu arada.
He?
Öyle bir konu olmuyor.
Nasıl olmuyor? Oluyor oğlum.
He, o bir bak. Bu şeydi ya. YouTube'un algoritmasını okuman lazım. Şimdi sana anlatamam. Abi, sen AK mi AR mi?
Ara ara.
Tex kanka bir siktir git.
Vallahi ben atacaktım ha.
Ben oğlum güzel ben de. Ben atıyordum. Vallahi tam ikiye basıp yürüp çıktı. Şaka yapmıyorum. Yanlışlıkla girdi büyük ihtimalle. Burada mı Fabrik? Yok. Sen mi çağırdın?
İyi. Ama çok çok eskiden davet atmış olabilirim. Bana gelmiş olabilir. Ne ben niye davet attım da hatırlamıyorum. Sen atmışsındır belki çok eskiden.
Çok eskiden. <laughs> Bir belki 30 dakika önce falan.
Çok eskiden dediğim. Asırlar önce atmışsındır işte.
Aha, evet, Alfa ile onların trio olduklarını biliyordum. Bak Tex dedi ki Alfa ile bir de oynarsan beni de siksinler dedi. Şimdi 2 saat sonra. <laughs>
Sniper mermisi atsana. Varsa tabi.
Yok. Sen tactical oynuyorsun değil mi?
O Vetros'un da bu arada şeyini saklıyorum ben ha. Onu 3 saklıyorum bir gün yamuk yaparsa. Abi bir konsol oyuncusunda bir PC oyuncusunun...
Sen de güzel, güzel miydi?
O çok 30 FPS mi gerçekten bu arada?
Evet. Sen yok 60 FPS, 50 FPS falan. Şey sen kaç şey alıyorsun? Ne denir? Event'i izledin mi?
Yes. Ama izlemedik aslında.
Evet.
Oyun Fatih'den izledik.
He.
Canlı ama.
Sen sonuçta izledin.
Canlı.
Sonuçta izledin evet.
Aha.
Güzel miydi sence? Bence güzeldi. Ben kendim izledim.
Ya beklediğimize de katılabilir miyim? Yani daha custom açacağız. İstersen gel de çok kişi olmazsa açmayız ya. Gerçekten çok kişi olmazsa. Ama senin arkadaş topluluğun bayağı iyi.
Minimum 10 kişi.
Deha Deha.
Minimum 15 kişi.
Al Big var. Deha senin arkadaş topluluğun falan çok iyi. İstersen çağır arkadaşlarına, custom vardı.
Ama daha mı öyle? Rage Mr. Fish'i.
Aynen aynen o işte. İşte ha?
Onun 29 tane arkadaşı var lan. <laughs> Neyse. Onun 29 tane arkadaşı var.
Oğlum çocuk her gruba katıldığında 16 kişilik gruplarda çocuk.
Evet. Sende keleş mi var, AR mi?
AR ben AR'ciyim oğlum, keleş ne? Ya keleş eskiden daha iyiydi be.
Bende keleş var.
Ha bu ne?
Burada bir şey mi var? Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Sen ne olduğunu biliyor musun? Ben biliyorum.
Bunlar var ya.
Hani benim yaşadığımı bilirler bunlar benim.
Gelirlerse tamam Deha sen çağır hepsini. Bunlar aimbot o şeyler.
Aimbot değiller. Sadece çok fazla canları var. Acayip fazla.
270 280 270 canları var. Aynen. 275 canları var.
Oğlum daha fazla ama.
Yok ben sniper atınca ölüyorlar tekte.
Tamamdır.
Ama 274 vurmuştu sniper bir kere, ölmemişti adam.
Aa, ben işaretleyeceğim diye sıktım.
Bir kere Valorant test ettim. Bir tane sağ kliğe bastım tarayacaktım. Bu benim.
Ne? Ne?
30 30 yeri birim. Al bir git. Pardon, bir tık uzağa attım. Aa, what the fuck ya.
Ölme dur.
Ölmem yani ölebilirim.
Geliyorum o zaman.
Matım var, matım var. Sana ilerliyorum. Adamlar aşağı iki kişi biraz. Tamam.
Ben arkana yapıştım.
Tamam, çok iyisin. Kaç şurada? Bekle.
Dur.
Doğru. Tutuyorum ben bunu.
Tut orayı.
Gel bana iki kişi, gel bana iki kişi. Çık crack. Ben can basıyorum.
Bounce pad'in var mı?
Hayır yok. Big big. Tuttum.
Normal shockwave atalım mı?
Var mı sende?
Normal var bende, gel.
Bir tane ver, bir tane ver, bir tane ver, bir tane ver. Tamam. Zıpla. Hay bende.
Oğlum ben şeye gittim, ben uçtum şeye.
Oo, fuck, o zaman sıçtım ben. Ama öyle böyle sıçtım. Tara bari şu adama da yani. Çok iyisin. Matım hala bir tık daha var.
Benim de bir tık var.
Basmayayım ya. Ya basayım. Öleceğiz zaten. Yani en fight'e gireceğiz. Zamanımız olmayacak. Ben şunu tutuyorum.
O 0 ping.
Vurdum.
61.
Çok iyisin. Kalk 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 bekle. Tamam bayağı bir sarıyor buraya. Aç şunu. Bekle bekle bekle. Vurdum shield derim. Bu da shield de shield derim. Bayağı
21.
bu benim adım kalmadı. Var da yani az.
Gel. Al.
Attım mı lan? Şurada şurada bizim merdivende.
Arkada.
Oğlum oradan geliyor desene.
Bir can. Ya siren bir can, siren bir can, siren vallahi bir can.
22 var. 22 var. O nasıl bir işlem oluyor? Bak bak.
Ay yukarıda siren yukarıda.
Gördüm. Bekle.
Sirene ben 71 artı 68 vurdum. Ama can bastı. O.
Kanka ben de ona 23 white vurdum da.
Aa. Finish alabilecek mi? Güzel. 60'ı da aldık. Çok iyi.
Ah. Neyse tamam.
Adamın canı 71 kal. Hatta adamın canı 12 kalmış. 11 kalmış.
Lan ben 22 vurdum. 22 vurdum nasıl lan o? Ha ben 22 vurunca 12 kalmış demek.
Aktiflik GG hakikaten ha. Dur şu an ödüllü bir custom aç. Mr. Fish abim nerede? Tolga bir çağırsana.
Hı.
Sen de hala oyununda 30 tane arkadaşından az mı var? 12 tane arkadaşın mı var hala oyunda?
Ben de şu an aktif 11.
Normalde kaç?
11.
Dur Mr. Fish davet ediyor. Dur grubu açsana, Mr. Fish'i gelsin. Bende bug var, yukarı atıyor arkadaş listesinde.
Ben önleyeyim ya hemen gelirler şimdi. Public şu an. Yani. Sen hiç win aldın mı bu sezon?
Yok.
Ben aldım. Ben almadım. Ben almadım.
Geldi Mr. Fish'i. Mr. Fish'i.
Davet atıyorum.
Oh başladık.
GBP
Ha o zaman grubu açalım bari, şey atalım. Zon varsa atalım. Daha gelmiyor mu? Hah. Coochie man.
Uç yani.
Yalnız man değil de ağal olacak, haberin olsun kardeşim. İngilizce aman.
Ne yapayım?
Ha.
Ama ona şey yaptım ben. Azat bot.
Böyle custom olacak mı?
Evet.
Valla eğer çok kişi toplarsanız niye olmasın?
Oo, biz mi toplayacağız oğlum ya?
E nasıl affedersin de ne yapmamızı bekliyorsun?
Ben custom'lara gidiyorum. Bakayım hepsi grubu dolu, onlar topluyor.
Emir kardeşim. Emir mi?
He?
E ne yapalım yani?
Emir mi?
Heh.
Bir saniye. İsmin Emir mi?
Bir bana bir şey deme, ses çok az geliyor. Sanki uzaydan konuşuyormuş gibi.
Ya ama İsmin Emir mi diyorum?
Dark mı bu? Yok.
İsmin Emir mi?
İsmim Emir, evet.
Tamam Emir dur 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 yerde sikerim belanı. İstiyorsan git.
Kes ananı yatakta sikerim. Orospu çocuğu.
Belanı yavşağa bak.
Amına koydumun hava bak 2 sene.
Çocuğuna bak. Git o.
Göt. Göt göt.
Ha, no, bir dakika bir dakika. Nasıl adam toplamayı planlıyorsun? Aptala bak ya. Dur dur, Tolga şey açsın. <laughs> Tolga çağırın, grubu açsın, gelsin 5 saniyede insanlar.
Beyler,
Custom var diyelim.
beyler atma atma. Şey elbap ya.
Bak diyorsun. Adam oldu grupta kalayım götü korkak atma.
Gel gel birebir atalım. Onları gel gel.
Yok ya. Göt korkup direkt atıyor ya.
Gel gel bak korkuyorum gel birebir atalım gel. Siktim belanı.
Gel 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 gir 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 gir.
Siktim belanı. Dur.
Gel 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 kes gel.
Amca evlat. Götten sikeceğim seni bekle bekle. Dur burayı ver.
Gel gel kes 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 gel gel kes kes.
Gel gel gel, gerizekalıya bak. Bir konsol oyuncusu. Bir dakika kardeşim.
Ya kes velet ses lan. Bir dakika kardeşim ne kendin?
Konsol, bir dakika, konsolsun.
Çuçi. Oğlum sen
Beyler
Bende de gelsene vs.
şeyle mi konuşuyorsun?
ya.
Helyon neydi lan bu balonun adı? Bir tane balon vardı onu çekip konuşuyorlardı. Senin sesin ona benziyor.
Helyum.
<laughs> Ata neydi o ata?
Helyum.
Aa.
Ah Helyum aynen.
Hepsinin de annene benziyor.
Ona benziyor.
Çok güzel çıktın ya öyle bağıra bağıra senin sesine benziyordu.
Bak göstereyim bak şöyle. Evet öyle.
Bir dakika bir dakika, 2v2 atalım mı? Şu Emir midir nedir?
6 kişi.
Emir midir nedir? Annenin kardeşiyim ben kardeşim. Ne diyorsun? Ayıp değil mi?
3 ve 3 atalım. Daha mantıklı
Oğlum
3 ve 3 atalım.
olmaz.
3 ve 3 atalım.
sakin ol. Oğlum sakin ol.
Bere bakın ben birini çağırıyorum.
2v2 2v2.
Onunla toplam 3 ve 3 oluyor.
Oğlum sakin ol.
Tamam, Tolgu çağır sen de, Tolgu çağır.
Yok yok gerek yok.
Gel çağır çağır, dur çağır.
Buradan kimi çağırayım?
Çağırmıyorum. Bak neyse.
Oğlum 4 ve 3 acil olmaz. 3 ve 3 yapak boşver.
Şu Emir'le ben 1v1 atayım bir. Çok kaşındı.
Bebek de ben
Ya kes helyum balonu. Helyum balonu seni.
amına koyduğuma bak.
Ya sen de helyum balonun ağırsın, ağırsın.
Ha şu yayını bir kapayım da dur tryhard oynayayım.